Show TV'nin reyting rekortmeni dizisi Kızılcık Şerbeti bir veda haberiyle hayranlarını derinden sarstı. Haberimize geçmeden önce eğer abone olursan umarım dilediğin her şey gerçekleşir. 3 sezondur Pembe karakterine hayat veren usta oyuncu Sibel Taşçıoğlu'nun ani ayrılığı sosyal medyada adeta deprem etkisi yarattı. Ancak asıl bomba Taşçıoğlu'nun setten ayrılırken sarf ettiği imalı sözler oldu. "Sakın bir daha bana çiçek alma." Bu çıkış kulisleri hareketlendirirken ayrılığın perde arkasında neler yaşandığı merak konusu oldu. Sibel Taşçıoğlu'nun Kızılcık Şerbeti'nden ayrılacağı haberi geçtiğimiz hafta sürpriz bir şekilde ortaya çıktı. Dizinin ana kadrosunda yer alan ve Pembe rolüyle izleyicilerin gönlünde taht kuran usta oyuncu, senaryo gereği karakterinin beklenmedik bir şekilde öleceğini öğrenince şaşkınlık yaşadı. Ayrılık kararının ardından sette duygusal anlar yaşandı. Ekip Taşçıoğlu için bir veda pastası kesti. Ancak oyuncunun hüzünlü ama bir o kadar da anlam yüklü sözleri sosyal medyada gündemin zirvesine oturdu. Taşçıoğlu, "Birlikte başladığımız bu güzel yolculuğu keşke birlikte bitirebilseydik. Sizlerle geçirdiğim her an için minnettarım," diyerek ekibe veda etti. Ayrılığın sebebi ise magazin dünyasında farklı iddialarla yankı buldu. İlk olarak Taşçıoğlu'nun Kolçak Köstendil'in yeni başlayacak bir dizisinden başrol teklifi aldığı ve bu yüzden Kızılcık Şerbeti'ne veda ettiği konuşuldu. Ancak bu iddia oyuncuya yakın kaynaklar tarafından külliyen yalan olarak nitelendirildi. Bir diğer dedikodu ise sette diğer oyuncularla kavga ettiği ve kendi isteğiyle ayrıldığı yönündeydi. Bu söylenti de kesin bir dille yalanlandı. Gerçek şu ki, Taşçıoğlu'nun ayrılığı tamamen senaryo gereği gerçekleşti ve oyuncunun bu karardan son anda haberi oldu. Sibel Taşçıoğlu'nun veda anındaki duygusal hali set ekibini de derinden etkiledi. Usta oyuncunun "Sakın bir daha bana çiçek alma" diyerek imalı bir şekilde sitem ettiği anlar sosyal medyada hızla yayıldı. Hayranları bu sözlerin ardında bir mesaj olup olmadığını tartışırken bir grup izleyici "Pembesiz Kızılcık Şerbeti olmaz" diyerek isyan bayrağını çekti. Dizinin sezon finalinde böyle bir vedanın planlanmamış olması ayrılığı daha da şaşırtıcı kıldı. Peki Sibel Taşçıoğlu'nun bu ani çıkışı yeni bir projenin habercisi mi? Yoksa sadece bir sitem mi? Magazin dünyası bu sorunun peşinde. Siz bu veda hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bizimle paylaşın. Gelişmeleri takipte kalın.